Mavi Böcek olarak da adlandırabileceğimiz Blue Beetle başlangıçtaki düşük beklentisine rağmen bir süper kahraman filmi olarak beklentileri kesinlikle aştı. DC ve Warner Bros'un yapımcılığını üstlendiği film güçlü Latin temsilinin yanı sıra görsel çekiciliğini arttıran CGI ve pratik efektlerin bir karışımını içeriyor. Brezilyalı aktris Bruna Marquezine etkileyici bir performans sergiliyor ve seyirci karizmatik bir aktör tarafından canlandırılan filmin kahramanı Henry Reese ile kolayca empati kurabiliyor. Azim ve kararlılık gibi klişelerle dolu olsa da film özellikle de Blue Beetle kostümünün yaratımında pratik efektlerin etkili kullanımıyla diğer süper kahraman filmlerinden ayrılıyor. Xolo Maridueña tarafından canlandırılan baş kahraman karaktere enerji ve ilişkilendirilebilirlik katıyor. Onun canlandırması Cobra Kai'deki performansını anımsatıyor ve filmdeki aile dinamikleri filme çekicilik katıyor. Filmdeki mizah, büyükannenin aksiyon sahneleri ve George Lopez'in performansını içeren komedi anlarıyla iyi dengelenmiş. Filmdeki kötü adamlar Susan Sarandon'un pasif agresif ırkçı CEO'su gibi ilgi çekici olanlardan ortalama olanlara kadar çeşitlilik gösteriyor. Film kahramanın öldürmeme kuralına bağlı kalmasına rağmen heyecan verici koreografi ve aksiyon sahneleri içeriyor. Film şiddete yaklaşımda bir tutarsızlık sergiliyor. Kahraman hayatları korumaya çalışırken ailesi daha sert ve tereddüt etmeden öldürmeye istekli olarak tasvir edilmiş. Bu çelişki filmde ele alınmıyor ve izleyicileri kafa karışıklığıyla baş başa bırakabilir. Blue Beetle hikayesinin merkezinde aile, bağışlama ve merhamet temalarının yer aldığı aile odaklı bir film diyebiliriz. Film çığır açıcı olmayabilir ama izleyicide daha fazlasını isteme duygusu uyandıran keyifli ve heyecan verici bir film. Tekrara düştüğü ve türetildiği yönündeki eleştirilere rağmen hafif bir deneyim arayanlar için film daha keyifli olabilir. Filmin Superman gibi karakterlere yaptığı göndermeler daha geniş bir evrenin parçası olduğunu gösteriyor ve film DC ve Warner Bros'un gelecekteki filmlerine zemin hazırlıyor. James Gunn'ın DC evreninin bir parçası olduğu düşünülse de film onun yeniden başlatmasından önce yapıldı. Film konusundaki ön düşüncelerinizi benimle paylaşabilir veya filmi izlediyseniz beklentilerinizi karşılayıp karşılayamadığını ya da farklı yorumlarınızı mutlaka benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de daha fazla DC ve Marvel içerikleri için kanalımı takip edebilir ve en yeni güncellemelerden haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.